Yani alakası yok da desen o çarpıntı.
Az ne yaptı da affettirdi kendini?
Senin aksine bin kere özür diledi, hatasını da kabul etti.
Sen o kadına yakında anne de dersin.
Sen de hiç utanma yok mu ya? Kızını daha yeni kaybetmiş bir kadının acısını.
Hangi hakla?
Star TV'nin yeni dizisi Çarpıntı 2. bölüm ile pazar akşamı ekrana gelecek. Yayınlanacak olan yeni bölümün 2. bölümde yaşanması muhtemel olaylar. Aslı, yeni kalbiyle hayata tutunmaya çalışırken kendisini büyük bir ikilemin içinde bulur. Bir yandan Melike'nin kalbini taşımanın ağırlığıyla vicdan azabı çekerken, diğer yandan annesi Hülya'nın bu durumu bir şans olarak görmesi aralarındaki çatışmayı derinleştirir. Reyhan, kızının bir parçasını Aslı'da yaşatmak isterken bu yakınlık Hülya ile sürtüşmelere neden olur. Aras ise Aslı'nın varlığını kabullenemez ama her karşılaşma ikisinin arasında gerilimi artırır. Kalbin atışları sadece Aslı'nın değil, iki ailenin kaderini de değiştirecek yeni bağların habercisi olur.